Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bugün Somer Şef'in yaptığı kilis tavası yapacağım. Becerebilirsem, tam da görmedim ya. Göz kararı yapacağım. Püreli kilis tavası yapacağım. İki tane bostan patlıcanım vardı. Altına bunları ben fırına sürdüm, hafifçe kızarttım. Altına bir kaşık domates salçası sürdüm. Buraya böyle tepsiye dizdim. Şimdi ben iç malzemesini yapacağım. İki tane kırmızı kapya biberim vardı. İki tane çarliston biberim vardı. Yeşil. 1 kilo kıymam var. Kuyruk yağısı var içinde. Şeyde çektirdim. Kasapta. Bunu da kattım. Tuzunu atacağım. Karabiber atacağım. Biraz pul biber, ondan yoğuracağım. Yapacağım. Sarımsağım var. 5 diş. 6 tane küçük soğanım var. Kısa soğanım küçüklerden. Şöyle sivri uzunudu. Ben böldüm ortadan. Şöyle göz kararı çeri domatesim var. Biraz da pul biber atacağım ama çok acı. Çocuklar yiyemez. Ben bunu şimdi Bismillahirrahmanirrahim yoğuracağım. Yoğurdum. Ben bunu MasterChef'e çok bakarım, izleyerek. Onda gördüm. Somer Şef'imizin yaptığı. Bakalım olacak mı aynısı? Zor, aynısını yapamazdık da. Yine de yapacağım. Uğraşacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle patlıcanlarımızın üzerine. Patlıcanlarımıza tuz, karabiber attım şöyle. Unuttum. Biraz da tuz üzerine.
Ondan sonra püresini yapacağım. Bu pişene kadar fırınımı 250 dereceye açtım. Orada pişecek. Üzerine püresine, sonra soğanını biraz da az pişsin. Öyle çizeceğim. Şöyle patlıcanlar altında kalacak. Şeflerimiz çok güzel yemekler yapıyor. Ama tariflerini alamıyoruz. Göz kararı yaptım, bakalım inşallah Somer şefimizinkine benzer. Şimdi ben bunu fırına atıyorum. Patlıcanım çıkmış. Bunun içinde soğan yok arkadaşlar. Soğanı her şeysin üzerine koyacağım. Ben bunu 200 dereceye, 250 dereceye attım. Şimdi püresine geçeceğim. 1 kilo patatesi haşladım. Kabuğunu soydum, tüm tüm haşladım. Şimdi eziyorum arkadaşlar. Püre haline getireceğim. İçine bir bardak süt ilave edeceğim. 2 kaşık tereyağı. Ondan da biraz ezeceğim. Altına bez koymadım. Şöyle 2 kaşık dolu dolu tereyağım var. Şimdi ben bu yağı da yağıyla da ezeceğim. Tereyağıyla altına ben bir bez alacağım. Pek takır değil. Bunu üzerinde yapacağım. Ses yapıyor. Şimdi bir bardak sütümü döktüm. 150 gram eski kaşarım var. İçerisine Onu şöyle bir karıştıracağım. Bir bardak süt yeterlidir. Tuz atacağım biraz, az bir taze karabiber atacağım. Tuz atacağım şöyle. Tekrar ezeceğim bunu. Şöyle ben iyice ezdim. Şimdi ben bunu sıkma torbasına alacağım. Buradan sıkacağım. Arkadaşlar inşallah güzel olur. Geçen azıcık denedim, çok güzel oldu. İnşallah bu da olur. Bu dursun. Bu da burada. Şimdi pişsin kilis tavamız. Pişti. Kilis tavamız. Bakın arkadaşlar, pişti. Ben bunu şimdi domateslerini tepsimi değiştirdim. Şöyle bu tepsiye aldım. Öbüründen sıçrıyor. Onun için önce şöyle domateslerimi dizeceğim kenarlarına. 2 domates, şöyle bir soğan. 2 domates, sarımsak arada bir soğan, 2 domates.
Böyle şöyle soğanımı koydum buraya, sarımsağımı, yine soğanımı, domatesimi koydum. Şuraya bir sarımsak, soğanı da koyayım. Burada yokmuş. Bismillah. Şimdi püremi sıkıyorum.
Abi gideyim.
Nereye?
Telefonu arabaya unuttum.
Ya iyi. Getir.
Ben bir şeye gideyim anne.
Nereye?
Kaynama gidip geleyim.
Ne yapacağım?
Hastaneye uğramam lazım.
İyi, hadi.
Benim paketim var, onu geri vereceğim.
Tamam.
Bir de şeye uğramam lazım.
Nereye?
Kararmaya gideceğim.
Bak işte.
He, gidip geleyim.
Zaten karasın oğlum.
Abi ben kaynama gidip geliyorum. Ne? İşin var mı? Yok. Uyuyacağım abi ya.
Yaptım, sıktım. Sıkma torbasından. Geçen denedim. Çok lezzetli oldu. İnşallah bu yıl da olur. Arkadaşlar deneyin. Şeflerimizin çok güzel tarifleri var, yemekleri var. İnşallah Allah öyle şeflerimizi çoğaltsın Rabbim. Onlara da uzun uzun ömürler versin. Allah'ım. Mehmet Şef'e, hepsine, şeflerimizin, Dalyan şefimize, Sonbahar şefimize, Allah razı olsun hepsinden. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın kilis tavamız. Ben bunu şimdi fırına atıyorum, pişecek. Arkadaşlar kilis tavamız pişti. Fırından aldım. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Şöyle çevireyim.
Şöyle bakın, çok güzel oldu Allah'ım. Lezzetli. Allah'ıma şükürler olsun. Arkadaşlar hoşça kalınız, sağlıklı kalın, Allah'a emanet olun. Abone olursanız memnun olurum arkadaşlar.